İskenderun'da muhteşem bir resim sergisi oluşturuldu. Resim öğretmeni Gülcan Doğruel öncülüğünde kurulan Atölye Kafası, Resim ve Sanat Atölyesi çocukların bir yıl boyunca emek edip hazırladıkları çalışmalar hem ailelerine hem de davetlilere sergilendi.
Farklı hayal etmiştik. Aslında organizasyon dışarıda olacaktı.
Çocukları ve ailelerini kahvaltıda bir araya getiren resim öğretmeni Gülcan Doğruel, burada ailelere çocuklarının sergilediği eserlerle ilgili bilgi verdi. Çocuklarımızla birlikte amacımız atölye kafasında çocukların ve gençlerin sanat algılarını oluşturmak ve geliştirmek, genç öğrencileri güzel sanatlara hazırlamak amacımızdır dedi.
Çok farklı hayal etmiştik. Aslında organizasyon dışarıda olacaktı. Ama hava muhalefeti yüzünden olamadı. Siz yine de geldiniz. O yüzden ben çok mutluyum. Biz bu sene çok güzel etkinlikler yaptık. Ee, bu etkinlikler içinde ressam tanıtımları, e, onun haricinde normal milli eğitim müfredatından farklı e, konular seçtik.
Yapılan konuşma sonrasında ise aileler tüm çocukların yaptıkları resimleri inceledi.
Sürücü etkinlikler oldu. Zaten siz bunları gördünüz. Teşekkür edeceğim çok insan var.